Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben mi flu görüyorum, kamera mı flu çekiyor anlamadım. Şöyle rahat bir kıyafet giydim. Yolculuk zamanı. Videonun isminden de anladığınız gibi anneme gidiyoruz. Anneannem geldi. Anneannem neden geldi oraya? Hem annemin evini artık görmek istedi, hem de annem e, önünde bir tarla yaptı ve e, o tarlaya ekimine yardım etmeye geldi. Anneannem de buraya kadar gelmişken ben de yola çıkıyorum. Erkek kardeşimle gidiyoruz. Eşim çalıştığı için bugün çarşamba. Şimdi yola çıkıyoruz. Saat on. E, şimdi yola çıkıyoruz. Pazar günü akşam burada olacağız. beş günlüğüne gidiyoruz. Heyecanlıyız. <laughs> Cihangir. Sen nereye gidiyorsun ha?
Topu atmış mı?
Top yok burada. İçeride. Cihangir. Anneciğim. Rahatlığa bak. Yerim seni. Ya şımarık bu çocuk ya. Ne? Ulan arkadaş. Sen çok mu komiksin? Evet arkadaşlar, geldik. Oğluş da güzel bir yolculuktu. Bayağı da durduk, oyalandık, bir şeyler aldık falan. Aa, ne olmuş? Ay burası ee, burası. Anneannem tarla suluyor. Anneanne şuna bakın. Arkadaşlar bakın, annemin şu çiçek çok güzel bir şey. Ya yaprakları aşırı iyi. Ev çok güzel bir şekilde boyanmış, evin dışı. Çok tatlı olmuş. Evin içi de boyandı. Annem diyor ki evimi çekeceksen şimdiden çek, senin oğlun her tarafı yıkıp dökecek. Çok doğru. Ha, burası açıktı biliyorsunuz. Cihangir'e az mı salladık burada? Burayı şöyle kendine kiler gibi ayırmış. Çok da iyi olmuş kavanozlarını koymak için. Of, hala boya kokuyor vallahi burası. Kapatalım. Aa bak, güzel olmuş evin rengi. Anamın evini görün arkadaşlar. Burası yazlık ev. Şöyle göstereyim. Sobayı bu tarafa almışlar, mutfaktaydı. Buraya yatak kurdu anneannemi yatırmak için. Burası bir oda, boş bir oda. Böyle bir hol var. Sağ taraf banyosu. Burası annemin odası.
Ferah olmuş değil mi ev boyanınca?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Çok iyi olmuş ya.
Aynen, ev yenilenmiş resmen.
Ee, bunlar şey miydi abla?
Bu kadar mı fark eder gençler şimdi?
Turuncu muydu bunlar?
Yo, yeşil aynıydı.
Turuncuydu bunlar.
Öyle mi? Hatırlamıyorum. Evet, yeni alınmış bunu.
Anne, bu perdeler turuncu değil miydi?
Sofra kurduk arkadaşlar. Cihangir'in mama sandalyesine getirdim. Annem ve yesene tavuğunu. Hı. Buradan bir şey ister misin? Kek varmış. Kek vereyim, dur. Hı. Kendin ye. Kızlar benim ortama ayak uydurma hızım. Efendim? Ne? Tamam. Gübre almaya gidiyoruz. Ne diyor? Anneannem işaret etsin sana ne diyor.
Ne?
Anlamadım.
Yok.
Böyle yaptı. Arkadaşlar maşallah subhanallah maşallah tüt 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 maşallah sana. Burada da var bir tane inek. Cihangir'i ineklere getirdim <laughs> görsünler diye. Oğluşum. Oğluşum. Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim evimize. Hadi bakalım. Al.
Hayır benim.
Al. Al anneciğim. Al şekerini al. Cihangir.
Öyle.
He, sen çatalla yemek mi yemek istiyorsun?
O günden beri görüp konuşmuyormuş onunla.
Cihangir'le günaydın demek istedik arkadaşlar sizlere ve kahvaltımızı da hazırladık. Çayımız gelecek. Şöyle Cihangir için patates kızarttım. Kuymak yaptım. Oluşum. Günaydın şekerpare. Azıcık kapalı kalsın ama.
Bunu kapatayım mı?
Hanımlar Cihangir'i uyuttuk, uyandı. Ee, hep beraber giyindik. Aliş'in arkadaşı var Enes. Sürekli böyle videolarımda da çıkıyor aslında, bilirsiniz. Onun köyüne geldik. Düzce Kay Kaynaşlı değil mi?
Evet.
Kaynaşlı'ya geldik. Biz daha önce buraya geldiğimizde ben çok beğenmiştim bu köyü. Ee, yine size de göstermek istedim. Cihangir de burada. Kraker yiyor.
Hakime teyze var.
Gel gel. Ay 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 ay. Ay hadi hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sen burada mı oturuyorsun? Aynen.
Yok yok, ben burada durmuyorum. Ben, ay onlar akşam alırlar beni onlar.
Dur. Dur anneciğim. Dur aşkım. Dur, dur sevgilim.
Allah'ım sen.
Gençsin o zaman.
Ben daha genç, benden de kırk yaşında falan.
Şimdi şimdi yetmiş sekiz yetmiş dokuz var. Görün görün yaşlıyım gayrı, yaşlandım gayrı.
Korktu.
Yani zor yürüyorum ben bu sıra böyle bir bel bacak ağrısı var bende.
Hayır. Hayır.
O kadar zorum var, o kadar zorum var.
Bak seni çıkaracağını biliyor.
Hep, hep bana bu Bolu'daki kadınlar yaşlı kadın hep
Ah yavrum.
Buranın kapısını, bacasını, balkonunu çok seviyorum. Balkonu zaten gördünüz. Bir de şöyle kapısını görün arkadaşlar ve ormanın dibine. Acaba ayı iniyor mudur? Ayı var mıdır? Vardır bence. Direkt orman yani. Değil mi? Bakın. Şurada fındıklar var. Anne salıncakta sallandı ya. Çok keyifli burası ya. Ay bu ev, bu köy, burası. Bu hava, bu atmosfer, her şey çok güzel. Cihangir de burada. Aa.
Domates diktik.
Ha.
Üç domates vardı anne ya.
Ama bir tane şey, bir tane daha, iki tanesi kokuyor, yaprağını kırıyoruz domates.
Ha.
Ama bir tanesinde hiç koku yok. Dedim ki bu ya kavun ya karpuz diktik, ne olduğunu bilmiyoruz ama.
Şu sırayı çok güzel, bak şu sırayı çek şöyle.
Olsun, ne olursa çıkar meydana.
Bak kalk şöyle şu sırayı çek. Şu sıra çok güzel bu sıra maşallah.
Şurası.
Şöyle şöyle ar ha, ha şöyle şu
Burasını diyorsun. Hı hı. Ha.
Şu
Yok,
arkadan şöyle.
köşeden böyle.
çiçekleri
Ha evet, orayı çektim ben.
Ha öyle böyle sırada onları çek.
Evet.
Bunlar ölü benim gibi biraz da.
Ben çok merak ediyorum. Çiçekleri çok seviyorum.
Ben onu şey ha şurada kızı şeyi.
Cihangir geliyor herhalde.
Şurada bakıldım da herhalde yağmur yağdı. Çıkıp bakayım azıcık dedim. Bir gezineyim dedim.
Bu içeride sıcakta mı
Aa, bir bakın bakalım siz geldiniz.
Evet, o içer çiçeği.
duruyormuş bu? Çok zarif hakikaten.
Biraz daha güneş görecek ama. Hmm.
Orada güneş çok görüyor.
Evet.
Hı.
Akşama kadar güneş oluyor.
<laughs> Cihangir geldiler içeri herhalde.
Yağmur mu?
Yo, Cihangir aynen dayısı atmış içeri onu.
Mübarek ha bir şey değil tamam.
<laughs>
Tembel kardeşin.
Matmazel buyurun.
Buyurun Matmazelciğim. Tembel kardeşin ne yapayım?
Ay çok zahmet etmişsiniz. Çok güzel gözüküyor. Ellerinize sağlık.
Olmuş mu? <laughs> Bir şeyler.
Çok güzel gözüküyor. Ellerinize sağlık.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Çok zahmet etmişsin.
Hayır.
Arkadaşlar az önce şu çiçeği kokladım. Annem kök bulma derdinde, bırak çiçeği. Ay yumoş gibi kokuyor. Mis parfüm gibi kokuyor ya. Ne kadar güzel.
Anne.
Baba.
Anne.
Baba.
Anne.
Baba.
Anne.
Baba.
Anne.
Baba.
Anne.
Baba.
Babam mı doğurdu seni oğlum? Anne desene.
Baba.
Baban yok. Bul babanı. Baba yok. Baba İstanbul'da.
Ba.
Anne var.
A.
Anne var. <gasps> Isırdım işte. Isırdım. Bir daha ısıracağım. Ah, ısırdım. Anne. Anne de. Anne de. Anne. Anne.
Baba.
Of, yok ya demiyor asla. Anne. Ah.
Baba.
Anne.
Ba.
Anne.
Ba.
Hmm, Annemle anneannem şurada ucuzluk pazarı bir yer var işte. Bir milyoncu ne derseniz oraya gittiler. Bana da acayip uyku çöktürdü. Of, <laughs> şu an var ya. Aa, bayılırım. O kadar fenayım.
Baba.
Anne.
Baba.
Anne.
Baba.
Anne.
Ba.
Baba.
Ba.
Baba.
Ba.
Ya dedi
Evet arkadaşlar, bugün Hayrettin Tokadi Hazretleri'ne gidiyoruz. Oradan e, Bolu'ya, merkeze geçeceğiz öyle dolaşmaya, kahve falan içmeye. Bugün de elimden geldiğince Cihangir'le size vloglayacağım. Hayrettin Tokadi Hazretleri'nin türbesinin etrafı Arnavut kaldırımı olduğu için Cihangir çok düşecek ve bebek arabası ya da e, bisikleti yanıma sığmadığı için onları getirmemiştim. Bir sürü adamız, yavaş yavaş bakarız diyerekten. Bakalım nasıl olacak.
anne demiş, sen ölürsen demiş.
Bir dakika, kadın varmış annesiyle.
Ben kız kız mesela sen
Ha.
Ya bir gelin, tamam mı, kocası kaynanası çok eziyet ediyor.
annen yani yavrum.
Hasta annesinin yanına geliyor. Haftada bir defa annesini ziyaret ediyor. Dertlerini anlatıyor, gidiyor. Bir gün annesi çok hasta oluyor. Öleceğe yakın. Anne diyor, sen ölürsen diyor, ben diyor ne yapacağım, kime anlatacağım diyor. Kızım diyor. Sen diyor ben varmış gibi diyor. Haftada bir gün gel diyor. Ha bu ibrikle de diyor al diyor abdestini diyor.
Oğlum büyük su al diyor eline diyor.
Ha, eline bir ibrik su al diyor. Buraya gel diyor. Burada diyor namazını kıl, duanı iki.
İki rekat namaz kıl diyor. Allah'a dua et diyor.
Allah'a dua et.
Sonra kız anne ölüyor. Kız artık annesinin dediğini yapıyor. İki rekat namaz kılıp Allah'a dua ediyor. Bu sıra dedikodu çıkıyor köyde. Bak çok iyi diyor. Diyorlar ki sen karın
Hı.
İbrikle nereye gidiyor?
diyorlar, senin kadının diyorlar, eline büyük bir su alıyor. Boyuna diyorlar, rahmetli annesinin evine gidiyor. Önceden anasına gidiyordu, şimdi kime gidiyor? Bu adamı dolduruyorlar. Tamamen kadına gidiyor. Kadına gidiyor.
Saklanıyor, karı izliyor. Karıcağız geliyor, übrüyle abdestini alıyor, namazını kılıyor. Allah'a dua ediyor. Aa, onu gören kocası ve dönüyor. Diyor ki,
Ama dua ederken diyor ki benim kocam aslında çok iyi, ay Rabbim diyor.
evet,
Sadece diyor bilmediğinden yapıyor diyor.
evet çok seviyorum onu.
Adam bir üzülüyor, bir üzülüyor.
Evet. Evet.
Sonra orada deniliyor ki sen kulara derdini anlattın, bu kadar bekledin.
Evet.
Rabbine anlattın, bir anda çözülüverdi.
Evet. Çünkü bu bizim hepimiz için geçerli. Yani biz ondan kaç, bundan kaç. Biz Allah'tan kaçamayız. Ona dua edeceğiz, ondan isteyeceğiz, ona sığınacağız. Gece sabaha kadar oturayım bir secde et de Allah'tan hayırlı bir şey iste. Ne istiyorsan onu iste, hayırlı iste. Allah seni elinden tutar.
Ha bu kırmızı arabanın önüne sür.
Allah seni elinden tutacak. Güzel oğlum, Allah'tan başka hiç kimsemiz yok.
Bana mı?
Evet.
Öyle zaten.
Bugün duanı nasıl dua ettin? Allah'ım kabul etsin inşallah, iyi bir dua etmiştir. Şimdi
Cihangir. Ne alacak bakayım? Ama önüne bak. Tamam. Hı. Hadi kalk.
Beni herkes taraf benim zannediyor.
Ay aşkım gel hadi gel.
Sen bir şey istiyordun, onu sorarsın. Üzüm şeyi mi neydi?
Hmm. Gel. Gel. Gel annem gel gidelim.
niye?
Çocuklar döndüğünde
Cihangir al. Var mısın? Var mısın aşkım?
evde.
Aşkım sevgilim.
Bir insanın çocuğu.
Evet, Cihangir kendisi yürüyor. Tabii her dükkan içine girmek istiyor. Cihangir hayır. Taşhan mıydı buranın adı?
Hmm.
Taşhan'a geldik arkadaşlar. Çay içeceğiz. Cihangir'e dondurma söyledim. Şöyle bakın.
Bak dondurmayı sürmeye çalışıyor.
Of! Bak. Ama bununla çok zor her şey. Kızlar biz Bolu merkezi Cihangir'de olabildiğince dolaştık. Taşhan'a falan gittik. Bayağı zorladı Cihangir bizi. Eve geldik. Şimdi aperatif bir menü hazırladık. Ee, nohutlu siron yoğurtladım. Keşkek yaptık. Bunu Cihangir çok seviyor diye e, özellikle yaptırmıştım. Kaç gündür canım kavun çekiyordu. Hatta İstanbul'da aldık, hiç lezzeti yoktu. Dün yiyememiştim. Bugün çok canım çekti ve çok tatlı gerçekten. Bir de salata yaptım. Ve ortaya e, bir çay sofrası oldu. Karışığından, güzelinden. Şimdi afiyetle yiyeceğiz.
Devam et oğlum ya.
Günaydın. Herkese günaydın. Günaydın millet.
Can dün akşam geldi cuma gecesi. Şimdi cumartesi sabahı ve biz ma aile kahvaltıya gidiyoruz. Arabaya sığamadığımız için Cihangir.
Bunu kendi mi yapıyor?
Bak ne yapıyorlar anneanne. Çok tatlısınız ya.
Hiç bozmuyor yani.
Vallahi.
Anne bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi? <laughs>
Çoğu yönden iyi bir şey. Çoğu yönden.
Bence de iyi bir şey. Valla bana, valla bana benzesin, sadece pratik olsun, tez canlı olsun istiyorum.
Garantici bir de.
Yok değil.
Değil, evet.
Olur olur büyür o şeyden.
Yok yok, çok rahatına düş.
Ya bak şimdi rahat. Aklı erdikçe erdikçe annesine uyum sağlayacak.
Yani şöyle, evet anne biz de belki bu kadar pratik tez canlı olmazdık. Sen yetiştirdin. Sen bizi bu şekilde yoğurdun. Umarım Cihangir'i ben de yoğurabilirim.
Benden de düdek alsa yeter.
<laughs> Aynen. Düdek. Bir düdek alsın, çok almasın.
Bir düdek kalsın.
Yani.
Şöyle derenin kenarında bir mekanda kahvaltı yapıyoruz arkadaşlar. Ben tabii analık şu halime bakın. Anneannemle storylerce.
Yanıyor musun?
Tabağını yedim bana. Nerede tabak?
Ara sıcaklarımız da gelecek.
Ağaca doğru salla da.
<laughs> Ay annem. Annem.
Abba abba. Geldi abba. Mesnevi'den ders almış.
Yatsa daha rahat edecekti. <laughs> Kastı kendini şu an.
Gözler gitti.
Annemler bakın şurada. Dur. Şurada. Parmağımın ucunda oturuyorlar. Cihangir. Keyifli mi? Ha? <laughs> Ay çok tatlısın. Anne.
Sirkesi çok güzel oluyor.
Arkadaşlar bakın, e, çele sucuk. Burası Abant'tan yukarıda bir yere geldik biz şimdi. E, burada ablanın yaptığı turşular vardı. Şöyle bir bidon turşu aldım çünkü biz Can'la turşu yemeyi çok seviyoruz. E, bir de kestane balı aldım. Küçüğünden aldım. Çok tüketemem yazın. Kışın bir tık daha fazla gidiyorum. Seviyorum. Ben çilek reçeli falan. Annem.
Burada çay kahve içeceğiz şimdi. Mekan çok güzel. Cihangir arabada uyuyordu. Babasının kucağında uyuyakaldı ya. E, dışarısı esiyor. Uykudan yeni uyandığı için onu çıkartmadık. <laughs> Balım. Gökyüzü mü?
Ali bir çeksin ablanı.
Tamam.
Aynı bize çektiğin gibi çekelim.
Ay ama fincanım da çıksın fotoğrafta, tamam mı?
Aha.
Fincan çok güzelmiş.
Tamam.
Çok güzel.
Çok güzel.
<laughs> Hadi gel.
Oy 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 oy.
Anneanne eteğini temizlemeyi unutmuşuz. Islak mendil vereyim de arabada sil. Aa, inmiş palyaçolar aşağıya. Cihangir'e göster. Evet hanımlar, şimdi Ali'yi ve Can'ı ve Cihangir'i eve bıraktık. Bellona'ya geldik. Anneannem kendine koltuk almak istiyor. Dedi ki modelini beraber seçelim. Bu modeli de ben daha önce görmüştüm. Çok da beğenmiştim. Çok kip duran, kibar bir model.
Bu mu?
Senin salonun çok büyük olduğu için daha geniş bir modeli çok rahat kaldırır.
Yüksek olmayacak da geniş olabilir.
Ya da üç, bir tane daha üçlü alırsan.
Ne kadar bunlar?
Evet, şöyle göstereyim. Anneanne bu koltuk çok mu ağır? Bilmem. Şu modeli çok beğendim. Şu kol artık çok hoşuma gidiyor.
Biraz da şeye geçiyor. Salon modelleri.
Bir tık uzun mu bu sanki? Şu uzun sanki değil mi?
İkisinin ebatı da aynı.
Aynı mı? Ha, bunu tersten baktık ya.
iki otuz altı ama diğer baktıklarımızdan çok çok geniş.
Hmm, evet.
Oturma şeyi geniş.
Hı hı.
O da derin. Evet, o da derin. Dıştan dışa da geniş.
Bunun berjeri güzel duruyor. Kızlar birkaç model beğendikten sonra anneannemle beraber ay hıçkırık tuttu.
Pembe rengi bir çiçeklerden olabilir.
Çiçek almaya geldik.
Pembeleri istiyoruz. Çünkü de arkasındaki kırmızıdan istiyoruz.
Şu çiçeği çok beğeniyorum ben.
Her renginden ver.
Çok tatlı gözüküyor. Hanımlar hem gezeriz, keyfini çıkarırız hem de işimizi yaparız. Cihangir'i uyuttum. Ee, zaten ilk uykusuna babasıyla salıncakta dalmıştı. Annemler ormana gitti. Tarla için çalı toplayacaklarmış. Şimdi ben de şu iki halıyı yeni aldık. Burayı da takım olsun diye görünce dün. Ee, güzel olacak. Burada bir tane desenli bir yolluk vardı. Burada da bu var. Şöyle evde dağınık ama silip süpürüp yerleştireceğim.
Evet, kısa bir temizlik yaptık. Hemen göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu eski halı yeni ile eskinin arasında ton farkı oluyor. Ee, aynı halıyı da alsanız aynı makineden çıkmadığı için ton farkı olabiliyor. Ee, bu krem, bu beyaz bir olduğu için böyle bir renk farkı oldu ama salon kısmı olduğu için çok e, bizi rahatsız etmedi. Annemin mutfağını inşallah ben <laughs> ilerleyen zamanlarda güzel bir şeyler yapacağım. Burası prefabrik bir ev olduğu için çok da bütçeye maliyeti gerek yok, yazlık bir ev. Buradan da göstereyim. Bence güzel oldu. Ne düşünüyorsunuz? Annemle erkek kardeşim mangalı yakarken eşimle anneannem de e, burada kazık çakıyorlar.
Kardeşim müdahale etmezler.
Evet, oğluşuma keşkek. Niye böyle? Ha. Şurada nohutlu pilav yaptım arkadaşlar. Güzel bir çoban salata yaptım.
Ee, ama yalnız şey, gerçekten başı çok dönüyor.
Burayı aç bakalım. Şovunu görelim. Wow. Böyle bir şeyler var bunlarda da.
Büyük ihtimal kristallerden tekrar.
Açalım artık şunları da ya.
Aç aç ya.
Biraz da bence ilaçları da
Arkadaşlar bir saattir Cihangir'e gülüyorum. Oturdu, çekirdek yiyor, tabureye <laughs> oturdu bizimle masada. <laughs> Oldu, şimdi çay getireyim mi? Hı? Paşa çayı yapalım mı sana? Hı? Hı? <laughs> Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Yarın akşam döneceğiz biz ama yarın çok telefonla ilgilenmeden biraz e, anneannemle işte buranın tadını çıkarmak istiyorum. O yüzden yarını uzatmayacağım. Zaten yeterince uzun bir video olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, daha montajı oturmadım ama e, yarın akşam yolcuyuz İstanbul'a. Cihangir burada çok, Cihangir için özellikle çok keyifliydi burası. Sürekli kapıya bacaya çıktı, hep yeşilliğin içinde. Şu an tabii biraz mızmız. O da akşam uyku vakti geliyor. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
G G G G G G G.